En büyük sıkıntınız ne? Benimki uyku. Evet. Tamam. En büyük sıkıntım değil ama yine de bir sıkıntı. Özellikle Türkiye'deyseniz. Çünkü Türkiye'de insanları rahatsız etmek artık bir meslek olmuş. Böyle deyince kendimi Türk düşmanı gibi hissediyorum. Neyse. Bilmiyorum bu kültür başka ülkelerde var mıdır ama... Her neyse, evet. Neden bahsettiğimi biliyorsunuz değil mi? Merak ediyorum uyuyan insanları rahatsız etmek ne zamandan beri meslek oldu? Benden başka şu davulcuları aşırı gereksiz bulan başka biri yok mu? Geceleri geliyorsun, gürültü yapıyorsun, gidiyorsun ve üstüne para alıyorsun. Ve çoğunlukla da zamanından önce geliyorlar. Mesela saat 1'de yatıyorsam yarım saat sonra geliyor. Tam böyle yatacağım, uykuya dalacakken bir de kötü çalıyorsun. Şimdi sen ona davul çalmak mı diyorsun? Zaten rastgele bir şekilde enstrümanın yüzeyine vurdun. Onu ben de yaparım. Evet, eğer Whiplash'taki gibi çalmayacaksan davul çalma. Bir keresinde bir davulcu evin dibinde aynı noktada aralıksız 5 dakika boyunca gürültü çıkarmıştı. O günden sonra sanırsam annem bu evde bebek var gibi bir şey söyleyip davulcunun yaklaşmamasını sağlamıştı, bilmiyorum. Ama ben bunu istemiyorum. Ben davulcunun bizim mahallede olmamasını istiyorum. Yani hayır, git. Bana davulun sesi uzaktan da hoş gelmiyor. Şu zamana kadar zaten davulcularla ilgili her Ramazan'da neredeyse bir şey yaptım. Çünkü o kadar çok nefret ediyorum ki artık. Neyse, kısacası davulcularla pek iyi anılarım yok. Çünkü her ne zaman evin yakınından geçseler kendimi terler içerisinde uyanırken buluyorum. Uykumu bölüyorsun. Ve tekrar uyumam için zihnimdeki bütün saçma şeyleri tekrar silip tekrar odaklanmam gerekiyor. Yani artık şunu çalma. Ramazan davulcuları da ortadan kalktığına göre <sighs> artık rahatça uyuyabilirim. Yine ne var? Evet. Tek sorun davulcular değil çünkü uykumu sabote eden başka bir varlık daha var. Kedi. Evet, lanet kedi. Bir kedi uykunu nasıl bozabilir? Eğer bir kedi miyavlamak yerine bağırıyorsa bozabilir.
Bizim mahallede bir kedi var. Bu kedi öyle bir ses çıkarıyor ki ilk bu sesi duyduğumda herhalde kedinin uzuvlarını kesip böyle köşeye atmışlar, bırakmışlar falan diye düşünüyordum. Ama bir baktım böyle dümdüz kedi. Neden böyle miyavladığını bilmiyorum ama çok sinir bozucu. Belki de ne bileyim bunu sırf gıcıklık olsun diye yapıyordur. Çünkü normal bir şekilde miyavladığını da gördüm. Bakın, bakın, evet işte burada normal bir şekilde miyavlıyor şerefsiz. Her neyse, eğer mahallenizde sesine distortion atılmış bir kedi yoksa şanslısınız. Çünkü bu kedi saat 3'te alarm gibi durmaksızın 10 dakika boyunca miyavlamaya başlayacak ve bu Ramazan davulcusundan bile daha çok sinir bozucu. Ya 10 dakika boyunca kulaklarınızı olabildiğince tıkayıp susmasını bekleyeceksiniz ya da camı açıp dışarıdaki bütün o soğuk havayı cildinizde hissetmek uğruna pıst deyip kediyi kovmak için şansınızı deneyeceksiniz. Ve camı kapatıp yatağa tekrar uzandıktan yarım dakika sonra tekrar miyavlamaya başlayacak. Bunun haricinde bir de sürekli olmayan ama uykumu bölmüş olan bazı şeyler var. Ezan sesi, susuzluk ve bir de geri geri giden araba sesi. Özellikle geri geri giden araba sesi çünkü yataktan korkutarak uyandırmıştı. Baya bir gece bir araba mahalle boyu geri geri hızla gidiyordu. Ve sesi neye benziyordu biliyor musunuz? İlginç. Bütün bu uykumu bozan şeyler sonucunda uyku düzenim mahvoldu. Pazartesileri uyanmakta güçlük çekiyorum ve insanın insana saygısı olmayan bir yerde yaşadığımı hatırlıyorum. Bir de hayvanın insana. Al sana bir animasyon daha YouTube. Bana ulaşmak istiyorsanız... Bana niye ulaşmak istiyorsunuz ki?